Yepyeni YouTube videosundan hepinizi selamlıyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz olan Hazal'dan ve arkadaşları ve sevgilisi Rıza Kocaoğlu'ndan en son paylaşımlar kanalımızdadır. Setten fırsat bulmuşken arkadaşları ve sevgilisiyle eğlenceli vakit geçiren Hazal Subaşı fotoğraflarını siz sevenler için paylaşıyor. Çukur dizisinde de sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile birlikte dizide yer alan Hazal Subaşı bu dizide sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile tanışıldı ve sevgili oldular arkadaşlar. Sizler de Hazal'ı Rıza ile yakıştırıyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.